Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Emir'le birlikte e, şey e, bilgi yarışması yapacağız. Bir sorumuz var ama neyse. E, işte burada paketlerimiz var. Bunu Emir seçti. Bunu da ben seçtim. E, bugün inşallah bakalım kim kazanacak. Dostluk kazansın diyorum. Kardeşim hareketlerine dikkat et. Ben başlayayım ilk. Ben, ben başlıyorum. Bir inek her gün, bak iyi dinle tamam mı? Bir inek her gün sekiz litre su ver, süt veriyor. sekiz günde dört gün süt vermemiş sadece. Vermemiş. Bu, bu inek kalan günlerde, bak dört gün vermemiş. Kalan günlerde kaç litre süt vermiş?
otuz. Kaç do, kaç soru hakkımız var?
beş.
beş.
Senin dört kaldı şimdi.
on dört.
İpucu hakkın da var. Herkesin de bir ipucu hakkı var.
yirmi beş. on altı. Aa, son kaldı.
Bak iyi düşün. sekiz günde dört gün yapmamış. Her gün sekiz litre veriyor.
Ya dur dur sus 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 sus. otuz iki.
Nereden bildin?
Icardi.
Evet bildi. Emir'e hemen hediyesini verelim. Bunlar diğer şey. En son açacağız bunları.
Aa, daha içi gözüküyor bunun. <laughs>
Bakma ya. Cevabım otuz iki idi. Doğru bildi. Bildi.
Doğru bildi.
Bildi. Bılı bılı. Sen sor.
Nerede? Bulamıyorum.
Burada var bir tane soru.
Bir saniye beş dakika kaç dakika eder?
Şimdi hiç bilmediğim yerden geldi. Hesaplasan on beşten aşağı mı?
Ha?
on beşten aşağı mı?
Ya on beş de olabilir. on beşten aşağı da olabilir.
Evet. on üç, on iki, on bir, on. Son hakkım.
İyi düşün.
on beş.
Doğru.
Yes! Ben de aldım. Emir'le ikimiz aldık.
Aa!
Şimdi bakalım. Bu benim şeyim. Bunu da buraya tak. Bakalım cevabımda ne yazıyormuş. Yok bu senin sorun. Cevap nerede? Cevap burada. Cevap. Evet. Cevabımız on beş. Asıl gelelim konularımıza. Sen de getir şeyini. Kalemi şuraya tak. Ve asıl gelelim hediyelerimize. İlk sen başla.
Sen aç. Sen aç.
Hayır.
Sen taş makas.
Büyükten ben. Tamam.
Hı.
Oo dur. Tamam, diğerlerini görmedim.
Digo.
Şimdi diğerlerini ben açacağım. Dur ben göstereceğim. Sen renklerine bak. Şaka yaptım, sen aç hadi. İki, bir. Yavaş aç yavaş.
<laughs> Yumurta.
Oy. Yumurta çıktı.
Kimin yumurtası?
Ejderhanın ya. Y harfi. Dur bekle, açma hemen dur. S harfi. Ve bir tane şöyle bir rozet gibi bir şey çıktı.
Ne rozeti?
Şöyle sticker.
Sticker.
Evet şimdi gezelim. Hadi gel bir taraftan ben tutayım, bir taraftan sen.
Ben açayım.
üç, iki, bir.
Mine. Patladı.
Her şey düştü. Biraz şu tarafa gel. Ozmo paketi gibi bir şey arkadaşlar.
Ozmo. Ozmo Ozmo.
Yine şimdi bunu akşama kadar uğraş. Evet buradan dur bekle, şeyde yazıyor, dur kağıdı.
Ben biliyorum yapmayı. Bırak ben.
Yanlış yapma, dur kağıdı var.
Ben biliyorum biliyorum.
Dur kağıdı var.
Biliyorum ne?
Dur kağıdı var. Dur kağıdı var. Şimdi ilk olarak buradan başlıyor. Şunu bul, al şunu.
İyi.
Ve şunu he.
İyi ben de.
Onları birleştir. Şöyle yaptım. Koy üst üste onun kafasına.
Tıkı tıkı.
Biraz da kameraya yaklaştır.
Tıkı tıkı. Yo yanlış taktım böyle.
Anlasana. Benim hediyem çok merak ediyorum.
One house later. One.
Bin saniye sonra.
One house later.
Yapamadıysan hızlı yap.
Yapır mıyım?
Hadi Emir ya. Rozet de güzelmiş. Şey rozet diyorum ya. Sticker.
Heh yaptım.
He.
Mene mene mene.
Evet. Şimdi arkadaşlar kağıtta şöyle diyor.
Mene mene mene.
Şöyle yapın. Şimdi Emir burayı yaptı. Bunu kime benziyor?
<laughs> Roblox karakteri de.
Şunu şöyle koyalım. Evet. Şimdi ikinci adım olarak şu maske, şunu tut.
Ne?
Bunu yap diyor. Dur bekle, ben yapacağım bunu.
Ne? Sen yapsana.
Ben yaparım sırayla.
Ben bunu yapamam. Kes.
Heh. Şimdi bak bunun noktaları var. Böyle yapıyoruz. Ah.
Yaptı lan çocuk.
Evet şimdi bunu arkasındaki noktalarla evet buraya takacağız. Böyle mi?
Öf yakışıklı.
Evet evet.
Öf yakışıklı babamız.
Evet ya. Mükemmel.
Yakıyorsun.
Evet şimdi üçüncü olarak bunu takın demiş. Biz taktık kafayı. Şimdi stickerları açıp buna takın diyor.
Kırmızı nerede? Kırmızı.
Evet. Şimdi, oy.
Kırmızı.
O ne? O neyi oluyor?
Kırmızı. Ne?
Neyi?
Ne oluyor?
O ne?
Ağzı.
Ağzım dili mi? Dili bence. Dur bakalım. Hayır evet dilimiş. Bu dili.
Del.
Sen diğerlerini çıkar o sırada. Emir oldu mu?
Evet.
Benimki tam olmadı sanki. Heh.
Of, tırnağımın gözleri var.
Tırnağı mı?
Yok.
Yok o ne, gözü gözü. Tırnağın gözleri ne?
Benim gözüm var.
Ha ver tamam ver ver.
Tırnağımın.
Evet. Diğerini de çıkar.
Bence çok kötü. Bu çıkarılmıyor.
O diğeri ne?
Çıkarılmıyor.
Ha.
Çıkarılmıyor. Çıkarılır.
Evet.
Yok. Yok.
Diğeri de böyle.
Bir de Piko çıktı.
Evet bakalım. Bazen aynı şeyler çıkabiliyor. İnşallah bize aynı şeyler çıkmaz. Ama inşallah bana da Piko çıkar. Şimdi benimkine gelelim. Emir'inkini şöyle bir kenara koyalım. Emir kapağın düştü. Emir'in kafası düştü.
Aa, kafası düştü.
Neyse şuraya koyak. Size baksın.
Yaparız boşluk.
Neyse sonra yaparız biz bunu. Şöyle. Bu da çok güzel.
Ejderha gibi.
Evet. S ve Y çıktı bir de. Emir artık bunlarla ne yazar bilmiyorum. Ha, rozetini de şuraya atak.
Saat kaç? Maça gideceğim.
Tamam. Birazdan gideriz. Dur. Şimdi Oy, Jessica.
Ya!
Yes, bana da çıktı. Bunu çok seviyorum. Ve ya bu ne? Ya bu ne ya Emir? Ya kız şey çıktı bana. Dur. Bir de N harfi. M mi? M bu.
Ne?
M, üç ve T.
Üç.
Bunlar çıkartma.
Sen bunlarla ne yapacaksın?
Ne bileyim.
Halay mı?
T, M üç yapacağım. <laughs> Dur bekle, onu ben açacağım. Dur bekle.
Ben, ben, ben açacağım.
Bekle. Bekle. Ben açacağım.
Ben açacağım.
Ben açacağım.
<laughs>
Tamam hadi. Aç o zaman. Aç dök ortaya.
Bu.
Evet. Bunu bir yapalım. Evet. Ya.
Böyle olması lazım.
Evet.
Çok mantıksız bir şey.
Aa.
Sınıftaki kızlara verin.
<laughs> Verebiliriz. Ben bunu ne yapacağım? Ben kız mıyım? Evet. Ya ben Emir. Bak sinirleniyorum ama. Emir bu en şeyi. Dur. Dur dur.
Al sana.
Bu en şeyi. Sonra burası böyle olacak. Şurası var. Dur. Bana para ver, bana para ver.
Ben yaparım.
Allah'tan biraz şöyle yapılmışlar. Yoksa ben yapamazdım.
Uhu, yumurtayı kırdım.
Yapma. Emir ne kadar şey birisi. Evet biraz şöyle göstererek. Şöyle bir şey. Ve bunu yapmamızı istiyorlar.
Yardım edelim.
Evet Emir.
Bu ne lan?
Emir yardım edeceğim. Daha çok kırdım.
Bu
Elmas L lazım bize. Burası neresi oluyor? Burası. Ha orası.
Burası, burası.
Tek sona. Ama biraz zor oluyor. Dur. Bunun heh, şurası da şu. Emir dur, oraya ben yaparım. Dur. Dur dur. İki, iki dakika.
Bitti.
İki dakika yardım et dedik, daha çok bozdu. Dur yapma.
Evet. Bir kız olarak bunu başardı.
Ya kız mısın?
Evet, böyle bir yapboz. Evet. Bence ya, zararlı çıkmadık Emir.
Bence zararlıdır.
Emir şu anda bunu yemeyi bekliyor bence. Bunu mu yemeyi bekliyorsun?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben Emir'i tanırım. Evet Emir, son olarak bir hediyelerimizi getirelim şöyle. Gel gel gel.
Başuba başuba. Başuba başuba.
Emir şunu şöyle tutmamız lazım.
Başuba başuba. İbisi
Yumurtayla tutuyor ya.
<laughs>
Şu defteri versene. Karanlıkta eğlence ver onu.
Yumurta, yumurta, yumu yumu yumurta.
Emir dur. Şu çöpleri dışarı atın. Şunu al.
Çöp.
Çöp. Dur. Bunu da koyacağız.
Aa dur. Dur.
Ay.
Dur. Bırak. Dur. Dur. Bırak.
Ha.
Bırak.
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 Kıt kıt kıt. Ve kat. Şimdi. Şimdi duracak.
Ne oldu? Sihir mi yaptım yani?
Evet.
Dur. Bu Y'yi buraya koyak. Emir sen de koy yavaştan biraz. Şöyle pikoları da yanlarına. Ben de koyayım.
Duru.
Emir düşecek pikolar.
Duru duru duru.
Emir pikolar düşürdü ya.
Benim gibi koysam.
Emir düşer.
Ve ilk başa maymunumu koyuyorum.
Ha, ona en öne koy.
Maymun.
Emir, Emir dur, piko düş durmuyor.
Maymun.
Dur sen de koy. Ama sen, ben ikisi aynı anda olunca çok ağır oluyor. Heh, uydurdu.
Maymun.
Bu burada kaldı ya.
Maymun.
Neyse. Rozetimiz de. Ya mecbur şöyle tutacağız.
Maymun. Maymun.
Emir sen arkadan şöyle tut bir yerden. Tut tut.
Sen bırak bana. Bırakma.
Tamam ben tutarım, sen yap. Hadi. Şu S'yi şöyle koyak.
Böyle böyle koysak. Şunu şöyle koysak.
Maymunun kafası koptu.
Şunu şöyle koysak.
Emir düzgün koy. Hepsini düzgün koy. Şu T
Uçuyorum yollara müptezen baya armanım. Baba nerede çarşafım? Sıfır bir. Sıfır bir sıfır bir sıfır bir. Bu kadar.
sıfır bir Adana.
Adana Adana gökbezen baya armanım. Baba nerede çarşafım?
Emir ne yapıyorsun? Gel koyma onu oraya. Evet. Bugün yararlı çıktık.
Evet.
Zararlı değil, yararlı.
Ya zarar.
Evet. Kanalımıza like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Bu hepsi düştü.
Düşme lan. Yakıyorsun bak.